Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Major'ın üçüncü günü ve Eternal Fire'ın dördüncü maçındayız. Maçlar biraz erken bitti sanırım. Onun için üçüncü, dördüncü rounda yetişebildik. Zaten iki üç roundu kaybetmişiz.
Evet. Maç hakkında bilgi vereyim. Kaybedersek evimize dönüyoruz Ankara'ya.
<laughs>
<laughs> İlk uçakla. Umarım kaybetmeyiz. Hikaye burada son bulmasın be. Hadi bakalım.
Aynen.
Yok yok, son bulmaz ya. Severiz biz geriden gelmeyi.
Evet, trade'ler alındı ama üçe ikiyiz şu an. Birinin on iki canı var. Birinin yarı canı var. Of.
Xantares'in yeri güzel derken.
Ya Vertigo bu arada, yani bir zahmet Vertigo'da çok iyi oynayalım lan.
Çok güzel.
Vertigo bizim pikimiz. M I B R'sa nak pikleri.
Üçüncü map yine Dust iki. Şaşırmadım.
Ya üçüncü, üçüncü map'e
Ha.
<laughs>
kalmasa iyi olur.
Evet. Üçüncü Dust ikiye kalmasın ya. Biz iki sıfır bitirelim. Rahat bir olsun.
Evet. M I B R'ın da Dust ikisi iyi değildir. Ama yani bizimki de iyi değilmiş. Anladık yani biz.
Evet.
Evimiz mevimiz diyorduk, güzel diyorduk, severiz diyorduk. Bütün oyuncuların çok iyi antrenmanı var diyorduk. Belimizi doğrultamadık.
Ya aslında kötü değiliz. Ya Lurk'ü önleyemiyoruz. Ben onu anlayamıyorum.
Evet, zaten genelde aim yüzünden kaybetmiyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum bunu her maç ama birazcık akıl oyunlarını tahmin edebiliyor olmamız lazım ve yapabiliyor olmamız lazım.
M I B R'da Shello birazcık belki sıkıntı çıkartır. Bilmiyorum, Shello'yu tanıyorum. C T'de daha iyi tutacağız eminim. Ama yani en azından bir beş round alalım be.
Evet evet hani bir fark olmaması lazım.
dokuz altı, ona beş okeyim ben şu an. on bire dört kapatmayalım da on bire dört kapatırsak adamlar pistol round'u alırsa bit.
Evet evet. Maksimum dört fark olsun yani.
Imorr bence tahmin etti orada adam olduğunu ama. Oh!
Güzel.
Ha, xantares vurmuş.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Eyvah eyvah. Güzel.
Aa, calyx Xantares'e vurmuş.
Hmm, ona eyvah eyvah dedim zaten.
Çok iyi lan Flood. Ah, onu alsa. Senin elinde A W P var.
Biz bir round aldığımız zaman devamı gelecek bence, öyle düşünüyorum da.
Alabilirsek.
Ama calyx gitti ya. Öncelik var.
Çok güzel.
Oo, nice be oğlum.
Helal.
Oy. Çok güzel be xantares.
Çok iyi döndü.
Çok iyi döndü de.
Oy.
Oy!
Uy! <laughs> xantares.
Sarsılmaz iyiyim.
İşte görmek istediğimiz manzara ya.
Evet evet. İştahım kabardı manzarayı görünce.
Hadi abi dokuz altı iki kere bitiriyoruz.
dokuz altı bitirmemiz harbiden böyle.
Var var.
Çok iyi.
Çok güzel. İyi.
Ah.
Turkish Peak.
Ama hayır hayır.
Ya hayır ya. Calyx'i de blokladı. Ya şöyle line-up'lara düşmemek gerekiyor ya.
Çok line-up yedik ya maç boyunca. Bir şey diyeyim mi? Belki de yani turnuvanın bu aşamada en çok izlenen maçlarından birini izliyoruz şu an ve yüz otuz üç K belki yüz otuz dört K Brezilyalı izliyor bu maçı abi. Hadi rezil edin onları. Tam destek, full destek. Take, take my energy, not my...
Çok güzel lan imorr.
Çok iyisin imorr ya.
İki entry ile başladık. Çok güzel. Güzel molly. Kötü flash. Nasıl olsa önde izleyip silah seviyorlar. Çünkü onların da paraları yok şu an.
E, aynen öyle. Bakarsanız yedi bir önde olmalarına rağmen biz de o kadar bomba kuramadık aslında ama paralarını iyi harcayamamışlar demek ki.
Ya, ya bir de kaybettik de adamda düşürdük çok ya. Onun da farkı var.
Kötü yakalandı.
Yapacak bir şey yok burada, beklemiyordu onu ya.
Aslında yani adamın da orada olmaması gerekiyor. Garip bir <laughs> rush attı o da.
Aynen aynen.
Güzel yanı yan
Exit öldün lan.
ya.
Imorr rush attı herif yani.
Bir dört bir on iki can var ya.
Bu round'u alabiliriz ya.
Hayır abi. Bomboş öldük yalnız ya. Oy.
Çok güzel.
Hala iki tane çok low var. Alabiliriz. Çok güzel lan. Çok iyi. Çözebildi mi?
Hayır ya.
Hayır.
Çöz çözemedi değil mi?
Çözdü mü?
Çözemedi.
Çözemedi. Nice.
Nice nice.
Çok iyi oynadılar ya. Çok kötü girdiler ama çok iyi devam ettirdiler.
Hmm. Woxic orada iki kill'i çok iyiydi ya.
O kör...
Özellikle ilki, evet.
Evet. Kör vuruşu sayesinde devam ettirebildi. Şu an sakin olup dengeli oynamaktan başka çaremiz yok. O adama düşmez ha diye. Neyse.
Şu boost'u
Duydu sesleri.
ya kill almamız lazım onun yani. O kadar can bile götürmeden. Ya.
Çok güzel. Çok güzel yakaladım be. Güzel. Bombayı kurup hemen geri dönmemiz lazım şu an. Büyük ihtimal yine rushlamayabilirler üstümüze. Skor üstünlüğünden dolayı. Aynen öyle. Çok dengeli oynuyor karşı taraf, yani M I B R. Hem ekonomi açısından olsun hem birlikte takım oyunu yapma açısından olsun. Çok iyi birlikte hareket edip roundları bitiriyorlar.
Bizim de aynı şekilde karşılık vermemiz gerekiyor.
Yani daha maksimum şurada iki round verelim. Ya kalite olarak bence biz daha iyiyiz ama taktik olarak daha iyiler. Onu çözemedim.
Ya şu Major'daki takımların çoğu için aynı şey geçerli bizle kıyaslarsak. Çünkü çoğu Major geçmişi olan takımlar ve taktik açısından ve takım oyunu açısından bizden çok daha iyiler. Yani bunu çoğu takım için söyleyebilirim. Bizim daha fazla birlikte oynayıp daha fazla infolu bir şekilde roundları geçirmemiz gerekiyor. Tamam.
Nice.
Ama bizim için de trade'i bekleyen adam lazım. Onlar nasıl bekliyorsa baksana abi. Yok. Trade de alamıyoruz.
Güzel. Geri tuttu. Güzel. Çok güzel. Döndüler. İki.
Oh nice coins lan.
Helal olsun. Şimdi bir tanesi düşecek bizimkilerin.
Smoke'ları yok.
Aa, dur lan alacağız dur. Vursa hadi be. Helal lan. Oğlum şu xantares'in verdiği bomba hasarı var ya. Hadi gel. Hadi çocuklar. Hadi vur. Hadi abi.
Lan nasıl gitmedi o yanacağım?
Aha salak.
<laughs> Çok iyi oğlum, gerizekalı Brezilyalılar ya.
Lan!
Oo çok güzel. Oo, o çok güzel. Helal olsun lan.
Nice be.
Oğlum.
Nice be.
Hele şükür geliyor comeback. O bıçağın hesabını sorarız xantares.
Bıçağın önüne nasıl geçti ama?
Oğlum kardeş kardeşi böyle korunmuyor. <laughs> Of. Bir tane daha. Of.
<laughs> Bıçağın <laughs> şey hıncı çıktı.
<laughs> Oğlum şu utility'yi bu kadar iyi kullanmak yani her seferinde söylüyorum ama bakar mısınız arkadaşlar yani? Round daha başladı. Adamların canlarına bakın. Bu adamlara şöyle bir stres oluyor. Ulan bizim burada olduğumuzu biliyorlar mı lan? Bu stresi yaratıyor onlar yani.
Çok iyi. Tamam kaç. Zorlama zorlama. Nice oğlum.
Alırız gibi duruyor bu roundu.
Nice imorr.
Helal.
Zor. Bence fake atma.
Aldı. Aldı.
Aha işte bu be.
<laughs>
Nice!
Nasıl bağırıyor aslan parçası be.
Nasıl bağırıyor, nasıl bağırıyor? Kral.
Buralar fake atmaz abi.
Don't, don't be fake. Neydi lan doğrusu unuttum. Nefeslerimizi tuttuk izliyoruz. on üç on üç kafa kafayayız. Öne geçersek bence bitiririz direkt.
Imor çıkartır.
Imor.
Haydi oğlum.
Hadi Imor be. Ah.
Ama gerek yok.
Helal Imor.
Onun da canı azaldı baya.
Şunlardan biri es kaza aç. Aha duydu Calyx'i.
Çok güzel lan. Ah.
Hayır ya oğlum.
bir vs üç alamaz A W P ile. Yani seçtiğimiz haritada yenilmek kötü olacak ya. Taktik deniyoruz. Umarım tutar şu taktik. Umarım A gelirler bu adamlar. Girdi adam. Eyvah eyvah.
Çok güzel.
Helal lan.
Nice lan.
Helal lan. Duydun, duydun, duydun. Cello'yu duydun. Ne yapıyorsun duydun? Helal, bomba sizde, bomba sizde. Gör bu. Ama pikle. Ne yapıyor bu? üç vs bir verdiler.
Oh. Ya s- gidin ya.
Ne yap? Evet, geçelim ikinci rounda. Pistol roundunu hızlıca aldık. Hızlıca almadık, yalan oldu. Güzelce aldık. Ne yapıyor lan bunlar? Biliyorlar oğlum. Vur kendine. Eyvah eyvah.
Ulan o kadar adam geçti. Bir tane dokunduramadın ya.
Nice oğlum.
Güzel güzel. Ölmemesi lazım xfloud'un. Bir canla gitsin. Base'te saklansın.
Vallahi woxic'i iyi kurtardı.
Bu aksik yersin onu. Nice.
Gerekirse on altıya sıfır alıyoruz. Adamlar bizimkilerin sabrını sınıyor. Yerinde duruyor. imorr da yerinde duruyor. Çok ilginç. Calyx oynaşıyor bu sefer. Evet. Abi iş Calyx ve Immor'da bitecek. Hadi bakayım. Çok iyi flash.
Çok güzel.
Bir kill daha be. Ah ent.
Calyx kötü oldu. Kötü öldü. Helal. El bombamız var bir tane. Onu kullansak çok iyi olur. Eyvah eyvah. Niye tek başına çıkıyor anlamadım ki ben oradan.
Abi zamanımız yok.
Ne yapıyoruz biz ya?
Of.
Oğlum ne yapıyor? Bizimkiler ne yapıyor? Lan gidip söyleseydik bari. on saniye kalmış. Adam bombanın dibinde duruyor. Yani neyi planladık acaba gidip o yani vursak da çözemeyeceğiz belli. Niye üstüne gidiyoruz ki? Allah'ım sen sinirlerime mukayyet ol ya. Çok rahat girdiler gene. dört kişi bir yere.
Bir yanıcıyla yok ettiler saydı ya. İnanılmaz gerçekten.
Nasıl bu kadar rahat girebiliyorlar?
Heh.
Hadi abi. Hadi süremiz kalmadı hadi.
Zorlanma be.
Abi ikinciyi nasıl alıyor ya?
<laughs> Oy, üçüncüyü de aldılar.
İkinciyi nasıl alıyor?
Ya M I B R'ın açısından maç çok iyi gidiyor şu an. Tam istedikleri gibi falan belki.
Adamlar zaten bizim piklediğimiz haritayı aldılar.
Kendi piklerinde T-Side'da da iyi iş yapıyorlar. Bombayı kuramadılar en azından, avantajımız o şu an.
Nice imorr. Abi beraber oynamak. Tek tek gitmeyin ya. Bak yine tek gitti bak.
Tek gitti ki.
Beklemedi.
Tek gitti, beklemedi.
Vurdu ama.
Belki bombanın sesini duyduğu için çıktı bilmiyorum da. Gene tek gitti yani.
Abi gitmemesi lazım.
Bir önceki el üç vs bir verdiler bu yüzden. üç vs bir.
Map'i kaybettik o yüzden ya.
Lan az önceki map'i kaybetmemizin tek sebebi o ya. Ne yapıyorsun ya? La eliniyle açık alanda niye koşturuyor bir adam?
Ya şu an sanki salmış gibiler ya.
Allah bunlara karşı böyle oynayan Force karşımıza geldi mi? Force bizi bir güzel tokatlar, öyle diyeyim.
Vallahi tokatlar.
Yani şimdi bunu alırsak kuvvetli ihtimal karşımıza Force gelecek.
Abi şu imorr orada fight atarken neredeler acaba ya?
Xfloud gelene kadar.
Abi xfloud bugün ne lurk oynadı ya. Oynayamadı daha doğrusu.
Şükür oynamış oldu şu an.
Oynadı da yani yok etti ki round yani. Şu an alamazlarsa bir boka yaramadı o hareket.
Ağlamayacaklar baksana. Girmiyor. Gir artık. Gir. Calyx.
Ha, flash'ımız da var. Her şeyimiz var ya.
Girin abi hadi.
Canı yok onun.
Koş artık koş.
Aldı.
Yetti. Tamam aldı.
Oy.
Ya bu kadar bir round zora getirilemez ya.
Yani ne zor aldık. Kendilerini dara sokuyorlar ya. Bir turnuvanın başındaki halimize bak, şimdiki halimize bak. Ağlaya ağlaya şey izliyoruz artık. Güzel. Keşke izleseydik.
Abi adam hepimizi yarım bıraktı ya.
Güzel ama el bombasını güzel.
Evet.
Ben anlamıyorum. Biz niye sürekli terörist side izliyoruz?
Ha şöyle ya. Yemin ediyorum imorr'un şu hareketlerini özledim ya.
Ne yapıyor bu mal? Birinin arkada silah alma peşinde.
A W P'yi düşürmeye çalışıyor şu an. Düşürürse gülerim.
Vallahi yani vuruyor bir şekilde.
Evet. Evet ve vurdu da.
Aldı.
Hatta onu da vurdu.
Allah!
O... Abi bizimkiler sol tıka basmayı unutuyor galiba ya arada.
A W P yetişim.
woxic A W P'ye düşürdü. Ha, aldı calyx aldı.
xfloud atlayamadı zaten, yere düştü.
Vermeyin şu A W P'yi woxic. Hangi çocuk demişti? woxic eksi unlost artı diye.
<laughs> Abi altı iki bir biz öndeyiz ama sanki onlar öndeymiş gibi şu an ya.
<laughs>
Hani ben hiç biz öndeymişiz gibi hissetmiyorum açıkçası.
Hem öyle hem de adamlar silahsız round geçirmiyor.
Değil mi? Adamlar <laughs> Allah altı round aldık, adam her roundlar silah çektiler.
Timing.
Hadi bu round'u alalım hadi.
X-Flood.
Eko'ya düşecekler. Nice be. Ya şu Turtle'dan nefret ediyorum ya. Amık kaplumbağası.
Ne yapıyor oğlum bu Turtle? Turtle pick atıyor.
O ne?
Abi.
Hile oğlum bu.
Ya yeter ya.
Report.
Ya
Vallahi
Verdiğimiz round.
a**ayım ya. dörde iki idi.
yumruklayacağım şimdi bunun suratını bak. Aa, siz bunu gö- buna böyle tepki veriyorsunuz. Alex B karşınıza geldiğinde ne olacak acaba yani Nico?
Xantares'in lurk attığı bir oyun. Allah'ım neler gösteriyorsun.
xantares çok gereksiz agresif oynuyor.
Helal.
Helal lan.
Çok iyi be. xantares. <laughs> Ya bu adam ne yaparsa yapsın ölmeyi başarıyor ya. Nice. Hadi oğlum, hadi oğlum.
on bire dört falan kapatsak çok iyi olur.
Yok yok, on iki on iki üç on iki üç.
Keşke keşke. Ağzından bal damlayı.
Oo. Çok güzel lan.
Çok güzel tek attı.
Hele bak. Hele. Açılma ya xantares.
E Eko Fragger.
Gördü. Heh.
Oh.
Oy.
Uy.
Hak etti ama. Hak etti bu arada.
Hak etti, hak etti. Çok kaşındı. Adam cross'unu oturtturdu.
Güzel. Oy. İki can kaldı lan.
Helal woxic. Yuh. Yuh. Turtle mı gene? Yok. Turtle ölüymüş. Bak bir şey diyeceğim. Deagle da bozuk. doksan sekiz vurmaması lazım Deagle'ın.
<laughs> Evet. Bir kere de doksan dokuz vurdu. iki üç round önce de. O...
Oğlum onun biçim sprey lan?
Evet, tam onu diyecektim. <laughs>
<laughs> Onun majoritesiniz lan siz. Dur bir.
üçe bir ne olur.
Güzel.
Helal. Calyx be.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Yok, kendileri de biliyorlar. Bu önde olmak bunlar bize yetmeyecek yani bak. sekiz altı falan öndeyiz de yetmeyecek hiç. Al.
Çok güzel.
Oh.
Allah'ım Turtle öldü ya. Çok şükür.
Aa.
Oha.
Oğlum bunlar da niye gereksiz iyi oynuyorlar?
Adamlara öyle bir özgüven verdik ki.
Çıldıracağım. <laughs> Harbiden şu an karşılarına Vitality falan gelse onları alacak durumda M I B R.
Zorlama.
Nasıl bir gaz, nasıl bir şey?
Vallahi eski M I B R sanki ama.
Ha?
Güzel.
Bomba sizde. Hadi gülüm, pozisyon değiştirin bombaya göre.
Sık lan onu. Ah var ya. Güzel.
Helal.
Last adam. Hadi. bir ve dört vermeyiz değil mi?
İnşallah.
Az önce <laughs> bir S üç verdik.
İki defa bir ve üç verdik ya. İki defa.
Ay vurdu lan. Oh.
Of.
Ne? Nasıl kaçıyor? Çok şükür. Ya yemin ediyorum bak, normalde Imorr'un oyun tarzını çok beğenmem ama şu Major'da en çok istediğim şey Imorr'un oyun tarzının geri dönmesi.
Agresif yapması lazım ya.
Öteki türlü alamıyoruz ki.
Evet. Heh.
Hakkını helal etmeyen var. Ee, ülkeye laf eden var. Hile açmış diyen var.
Ne?
Döner diyen var. Hala ümidini kesmeyenler var. Çok iyi. The I Report diyenler var. Ne alaka bilmiyorum. Turtle şu an <laughs> durduk yere küfür yiyor.
Turtle'e <laughs> ana avrat girenler var. Bu ülkeden bir cacık olmaz diyorlar.
Evet, herkes evet, rezil diyen var. Hak veriyorum. Hakkı, hakkını helal etmiyorum diyen var diyen var.
<laughs>
Senin de hakkın var demiş. Çocuk çok doğru söylüyor. <laughs> Calyx oyunu silmesi gerekiyormuş. Bunu söyleyen var. Köyümüze dönmemiz gerekiyormuş. <laughs> Seri lozlayıp rezil olmamamız gerektiğini düşünenler de var. Yok bak vuramıyoruz ha.
Daha önce bizim sadece taktik eksiğimiz vardı. Aim'de yedik. Şimdi hem taktiğimiz kötü hem aim'imiz.
Moral. Moral ki her şey moral şu an. Çıkar Calyx'i vurursa çıldırırım.
Ah!
Helal. Tamam, sıkıntı yok.
Oh.
bir vs bir adamın yerini biliyoruz. Tamam, güzel güzel. Woxic de vuramıyor ki. Ne yapsın?
Of.
Aman aman.
Allah'ım. Allah'ım.
<laughs> Kalbim sıkıştı.
Oh.
Daral, daraldım. <laughs> Bombayı mı kurmadık daha?
<laughs>
Yapma. Çok güzel.
Oh, çok şükür.
Oğlum bomba kuruldu ki.
Kurduk kurduk. Woxic öldü.
Calyx neredesin ya?
Ya siktirin gidin. ikiye bir verirsin, dörde iki verirsin.
Şimdi adamlar harbiden hak etti yani. Lovarya ne diyorsa hak etti.
Of.
Bitti oyun. Kapatalım artık yani. Güle güle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Yorumsuz.
Yani
Evet, hiçbir işe yaramayan koçumuz.
xantares <laughs> takımdan ayrılıyor sanırım.
<laughs> Şey değil mi? Monitörü falan söküp götürüyorlar. Bari elimiz boş dönmeyelim diye.
<laughs>
Evet. Bu majör serüvenimiz Eternal Fire için bu kadar. Maalesef.
Elendik.
Ellerine kollarına sağlık.
Şu son maça kadar ben hep olumlu yorum yapmak ister yapma taraftarındaydım ama şu son maçı izledikten sonra ne kadar kötü motivasyonla başladığımızı gördükten sonra hani iyi
Güzel.
Diyor.
yorum yapmak içimden gelmiyor açıkçası.
Sana katılıyorum. Kendi dediğim her şeye de Katılıyorum maç boyunca. Özellikle son maç boyunca. Yani güvenimiz çoktu. Fazlaydı, tamdı. İçine ettiler. <laughs> Bilmiyorum, umutsuzum şu an.
Üzücü bir oyun var bir de ortada. Yani sürekli clutch verdik.
Evet.
Bu kadar olmaz.
bir üç, bir dört, bir beş, yani bir beş vermedik de dört iki verdik.
Yani saçma sapan şeyler oldu.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.